Dostlarım, şimdi sizlerle beraber baktığımızda 2905 beğenimiz var değil mi? Hemen sizlerle beraber yeniliyoruz. Bakalım beğenilerimiz geldi mi? Ve 3927 oldu. 1000 adet beğenimiz çok hızlı bir şekilde geldi. Şimdi nasıl yapıldığını hızlı bir şekilde geçelim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Bugün efsane ve mükemmel bir videoyla, yani 2026'ya damga vuracak bir videoyla tekrardan ben. Bugün sizlerle beraber TikTok'taki beğenilerimizi, takipçilerimizi, izlenmelerimizi ve birçok işlemi şifre vermeden tek tıkla yapabileceğiz, yükseltebileceğiz. Görüyorsunuz ki bir deneme hesabı olmasına rağmen uçmuş durumda. Arkadaşlar, ben bunların hepsini mediamarketim.net sayesinde yapıyorum. Öncelikle sistemin link açıklama kısmında var. Başlık kısmına bir defa tıkladığınızda hemen aşağıda linki göreceksiniz. Bizim öncelikle sisteme kayıt olmamız gerekiyor. Hemen kayıt ol kısmına geliyoruz. Bu arada uzun süredir kullandığım bir sistem. Girip kanalımıza bakabilirsiniz. Yani 20-30 baya baya video var. Bilginiz olsun, gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Hemen sisteme giriyoruz. Burada herhangi bir kullanıcı adı giriyorsunuz. Yani TikTok kullanıcı adınız değil. Mail adresi, ad, soyad, telefon numarası ve şifre. Hemen kaydola basıyoruz. Kaydımız hızlı ve güvenli bir şekilde gerçekleşiyor. Girişimizi yaptık ve bakıyoruz. Abi sistem ileri seviye. Gelişmiş bir sistem. Çünkü aklımıza gelebilecek tüm sosyal medya platform paketleri var ve paket fiyatları da göreceksiniz. Piyasanın en ucuz, en güvenli, en iyi sistemi diyebilirim arkadaşlar. Zaten burada görüyoruz. Şimdi bizim öncelikle alışveriş yapabilmemiz için küçük bakiye ihtiyacımız var. Hemen bakiye ekle kısmına geliyoruz. Burada ödeme yönteminde kredi kartı, banka kartı, havale, EFT mevcuttur. Herhangi birini seçiyoruz. Miktar, yani ne kadar yükleyeceksek giriyoruz miktarı. Telefon numarası ve ödeme sayfasına git diyoruz. Anında hemen gerçekleşiyor. Geliyoruz buradan TikTok'a. Dostlarım, sadece beğeniye de bakmayın. Ne arıyorsanız her şey var. Takipçi, izlenme, paylaşım, kaydetme, PK savaş puanı, canlı yayın izlenme, ne arıyorsanız abi her şey var ve bütün işlemler hepsi en baştan dediğimiz gibi şifresiz bir şekilde gerçekleşiyor. Beğeniye baktığımızda 1000 adet beğeni 12 TL, 13 TL, bakın anlık olarak 13 TL. 1000 adet bu arada çok çok iyi. Yüksek kaliteli hızlı falan var. Bence fiyatlar bayağı iyi, gidip araştırabilirsiniz arkadaşlar. Link yerine videomuzun bağlantısını kopyalıyoruz. Bakın bu şekilde hemen yapıştır dedik. Miktar diyor 100 adet deneme amaçlı gönderelim. Siparişi ver dediğimizde sipariş alındı arkadaşlar. Zaten en fazla 2-3 dakika içinde geliyor. Fazla bir bekletme, iptal etme söz konusu dahi olamaz. Sistem öyle bir sistem değil ki video içerisinde gelen tüm beğenileri sizlerle beraber göreceğiz. Bir sorun yaşarsanız, bakın sanmıyorum ama yine de söylemek isterim. Sağ altta şu an bulunduğum yerde WhatsApp butonu var. Oradan direkt hemen müşteri hizmetlerine ulaşabilirsiniz. Ya da destek kısmı var. Buradan da her türlü sisteme ulaşabilirsiniz dostlarım. Güzel, sizlere gönül rahatlığıyla önerebildiğim bir sistem. Kaçırmanızı da asla istemeyeceğim. Şimdi son bir defa yenilemek istiyorum. Yenilediğimiz gibi beğeniler geldi ve şu an 4120 beğenimiz oldu durumda arkadaşlar. Yani takipçi de izleme de bu kadar hızlı geliyor. Herhangi bir sorun asla yaşamazsınız. Açıklama kısmında link var. Videomuz buraya kadardı. Bir sonraki videoda görüşürüz. Umarım hoşçakalın.